Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Minecraft bir nokta yirmi sürümünde gelecek Öbür Taraf isimli Dimension'ı inceleyeceğiz. Videomuza hoş geldiniz. Videomuza like atıp kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Nedense YouTuber'lar beğeniye her zaman like diyor ya. Ağız alışkanlığı, yapacak bir şey yok. Şimdi bir köydeyiz. Bakın bu köydeki evlerde görmüş olduğunuz gibi. Lan buraya ben bir tanesini saklamıştım. Arkadaşlar yüzde yüz eminim ki buraya bir tanesini sakladım, kaçmış. Hepsini saklamıştım. Nereye gitti bu, söyle. Sen misin yoksa? Eyvah, bir tanesi kaçmış arkadaşlar. Ee, birazcık sıkıntı olmuş olabilir. Buradaki crafting table yapmak için bir tane odun almış. Sen beni niye takip ediyorsun kardeşim? Adam crafting table yapıp kaçmış. Warden dünyasına gideceğiz. Nasıl olacak sizlerle beraber videoda yapacağız. Öncelikle şöyle ben bir içeri doğru gireyim. Buradaki lootları alacağız. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir tane night totem diye bir şey geldi. Bunlara bakacağız. Alabildiğimiz kadar eşya toplayacağız. Bak bir anda önüme çıkma, zaten korkuyorum. Bir tane elmas zırhı aldık. Elmas zırhın böyle görmüş olduğunuz gibi özelliği falan var. Enchantlı bir şekilde geliyor. Buradaki Warden totemi. Bu köyde bir şeyler olmuş arkadaşlar. Buradaki görmüş olduğunuz köylülerin isimleri unutulmuş kitapçı, unutulmuş silahçı, unutulmuş bilmem ne, unutulmuş araştırmacı vesaire. Yani gerçekten çok değişik desen aşağı mı atlayacaksın la oğlum? İntihar etme lan, sakin ol ya. Çözeceğiz şimdi gizemi. Burada bir tane arkadaşlar e, diskin bir parçası var. Bunu da buraya bırakalım. Dönüşte alırız. <gasps> Enchant altın elma var. İşte böyle eğilip kaçmalık bir enchant var. Bu ne? Bir dakika, ritüel falan yazıyor. I have found to do falan filan falan filan falan filan falan filan. Ölümsüzlük elementi falan diyor arkadaşlar. Bir tane totem öğrendim diyor. Ölümsüzlük falan veriyor diyor. İngilizcem çok iyi değil. Yanlış olduysa affedin, siz doğrusunu yorumlara yazın. Burada Crystallis Essence diye bir şey var. Çok enteresan şeyler var burada. Bunlar direkt tek atıyor arkadaşlar. İnanılmaz güçlüler. Elinde bir tane kitap tutuyor. Baksanıza bak. Unutulmuş arayıcı mı, kurtarıcı mı? Research, Researcher öyle bir şey. Bu neymiş? Master Smith. Yani silahçı falan arkadaşlar. Bunları iyileştireceğiz. Öncelikle sana bir tane atayım. Sonrasında sana bir tane atayım. Şimdi sana altın elmayı veriyorum. Sana da altın elmayı veriyorum. Siz böyle bir uğraşın. Bu ne? Bir dakika. Burada bir iksir var. Ben şimdi evleri dolaşacağım. Bu iksiri içsem ne olur acaba? <gasps> Oğlum e ne yapacağım ben, öldüm galiba. Tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, tamam. Tamam, sıkıntı değil arkadaşlar. Az daha gidiyorduk. Öyle her bilmediğin şeyi içersen böyle olur. Şimdi evde sandıklar var. Bu sandıklardan lootlanalım. Totem geldi. Regen totem diye bir şey geldi. Can yenilenmesi veriyor arkadaşlar. Böyle bir totem değişik. Bak adam demişti ki ölümsüzlük totemi diye bir şey buldum. Bulduğumuz totemlerden oluyor olabilir. Tabii ki ben buradaki sandıkları nasıl alacağım ya? Çık la üstünden, üstüne çıktın diye alamıyorum. Yine burada totem var. Infused totem diye bir şey var. Bu ne işe yarıyor? Güzel ama İngilizce. Şimdi gelmişken seni de şöyle bir iyileştirebilir miyim? Gel la buraya. Gel la buraya. Neyse biraz utangaç galiba. Gel gel, buldum seni. Ah tamam, bu da iyileşsin. Şimdi burada bir tane daha vardı. La senin camın nerede? Ya camı yok buranın. Ha burada bir tane köylümüz var. Bunları yavaş yavaş iyileştirelim. <gasps> Bakın gördünüz mü? Tek atıyor arkadaşlar. Yani çok güçlü Böyle köylüler. Yani yaklaşmak birazcık tehlikeli. Bunları bir iyileştirirsek ne olup bittiğini kolay bir şekilde anlayacağız. Birkaç bölüm olabilir yani arkadaşlar, böyle bir seri, ufak bir mini seri olarak gelebilir. Haberiniz olsun, o köylü hala orada. Ne oldu bu Herobrine'e falan dönüşmesin de. Ya bakayım çocuk adam. Sana bir tane şundan atıyorum. Bir tane de bundan veriyorum. Takıl kafana göre, iyileşince zaten aşağıdan bildirim gelecek. Şimdi burada da bir tane köylümüz var. Gel bakalım abisi. Bakın arkadaşlar, bunun elinde de enchant kitabı var falan var. Baksanıza. Unutulmuş enchanter. Yani şu anda hastalığını iyileştirmediğimiz köylü yok gibi ama buradaki adam kimmiş bakalım bir. Baksanıza elinde totem tutuyor. Al bakalım sen. Bunu da al bakayım. Neymiş bu? Değişik, okuyamadım. B ile falan başlıyordu. Hazır gelmişken buradan kaçan köylüyü aramayacağım. sekiz tane şey çıktı. Obsidyen çıktı. Fire totem diye bir şey var. Bu ne işe yarıyor? Acaba biri bana vurduğunda yanıyor mu? Aha, bir tanesi iyileşti. Vallahi bir tanesini iyileştirdim. Hangisi? Köylü doktoru başarımı geldi. İyileştirdim. Arkadaşlar bu arada çok fazla şeyler yapıyorum. Hani böyle sağa sola gidiyorum. Bir şeyleri kaçırdıysam yorumlarda beni bilgilendirin lütfen. Bu mu? Bu mu? Sen misin? Gel bakayım. Sen değilsin ya. Şu şurada kaldı, bu burada kaldı. Hani belki gözden kaçan bir şeyler falan olabilir. Bu köylülerden bir tanesi iyileşmiş gerçekten. Bu mu? Hayır, bu da değil. E hangisi iyileşti ki? Merhaba. Bak garip şeyler oluyor. O zaman buradaki köylüler. İlk önce gelip buradaki köylüleri iyileştirmiştim. Bakalım. Aha, iyileşmiş. Skull bloğunu arkadaşlar zümrüt veriyor. Ben ilk defa böyle bir trade gördüm. Tamam. Güzel bir deneme yapalım bakalım. Evet, şu anda gerçekten zümrütümüzü aldık. Sakin ol lan, sakin ol. Bak sevincinden sağ sola gidiyor. Aa bir dakika. Ses geldi. Aa tam bu da iyileşti. Master Smith. Ne veriyormuş? Smith Chest. Diyor ki a box contains Smith'in supply. Uf, çok zümrüt gerekiyor ya. Arkadaşlar bir tane daha köylüyü iyileştirdik. Köylülerin hepsi yavaş yavaş iyileşiyor. Köylüler iyileşirken ben bunların sandıklarını falan alabilir miyim? Burada sandık var mı? Aa burada sandık yokmuş. Bu köylünün sandığı yok. Aa bu da iyileşmiş. Baksanıza. Noble diye birisi. Gel bakalım, hatırlanmış diyor arkadaşlar. Ruinet hatırlanmış mı? Öyle bir şey. <gasps> Abi sen manyak mısın? Niye geliyorsun karşıma? Deli misin sen? Ödümü koparttın be. Baksanıza zümrüte böyle madenler falan veriyor. Yeter artık ya. Gelmeyin kardeşim ya. Ödümü koparttı. Arkamda bir köylü gördüm. Zaten köylülerle uğraşıyorum. Bir de bu yüzden korktuk arkadaşlar. Vallahi bak çok değişik şeyler oldu. Buradaki sandığı almamıştık. Bir tane arkadaşlar Caver Delight diye bir kazmamız var. Bir tane daha totem buldum. Night totem. Night totem'den vardı. Aha bu köylü de iyileşti. Şş, bakayım. Romantik mi? La bilseydim iyileştirmezdim. Neyin romantikliğini yaşıyorsun sen? Köyün aşığını iyileştirdik arkadaşlar ya. Bakalım buradaki köylü iyileşmemiş daha. Çok tehlikeli. Yaklaşmak birazcık tehlikeli olabilir. Bu arada bulduğum kazma birazcık sanki güçlü mü? Verimlilik yedi kazma ve buradaki köylü de iyileşti galiba. Bakayım. Bir dakika. Bir golem arkadaşlar. Bir golem yumurtası alabiliyoruz ama bu golem yumurtası gerçekten çok değişik. Şurada da suratı falan var. Bize bayağı zümrüt lazım. O yüzden bir tane okçu masası yapacağım. Ama öncelikle bir gideyim.
Gideceğimiz dimension'ı bulmalıyız. Şimdi yemek sorununu hallettik. Baya fazla şekilde ekmek aldım. Buradan bir yerden aşağıya doğru bodozlama ineceğiz. Zaten madenler olabildiğince açık oluyor. Birazcık maden toplamak gerekiyor. Oo, burası bayağı derinmiş. Regen totemi elimde tutacağım ki fazla şekilde canımız gitmesin. Zombi sesleri falan geldi ve buradalar. Ve buradalar. Bana mesela şimdi bir dakika fire totemi alsam elime. He, fire totem. Aha. Yok, ben yapmıyormuşum. Tamam. Bu fire totemin ne işe yaradığını buldum. Ateş direnci veriyormuş. Lava vesaire atlayabiliriz. Birazcık aşağılara doğru inelim. Zombinin çok fazla olmadığı yerlerde takılırsak güzel olur. Hem de Warden'ın yerini bulmam lazım. Bir tane Warden avlayacağız. Tabii ki avlamak için güzel bir zırha ihtiyacım var. Öncelikle bana elmas gerekiyor. Elmas bulmam lazım. Tamam, sen orada boğul bakalım. Birazcık kaçmak için suyun altına girmiş olabilirim. Ha, bir tane mineshaft buldum. Bu ne? Orada bir beyazlık gördüm. Tamam, mineshaft'te bir şeyler bulabiliriz. Eksi on beşteyiz ya. Elmas bulabileceğimi düşünüyorum. Bu mineshaft'ten de güzel şeyler bulursam güzel olur. Aa, hayda. Bu kazmayı ben tamir edemiyorum bir de. Eyvah. Warden'ı bulurken normal kazmayla kazacağız. Şimdi ben chestplate'imi arkadaşlar koruma dörtlü, ateş koruması, tüy düşüşü falan filan falan filan falan filan olan bir tane enchant'ımı bir basayım. üç tane enchant geliyormuş. Bastık. Güzel korumamız oldu. Sonrasında süratli gizlilik diye bir tane enchant'ımız var ve ben bunu basamıyorum. Niye? Bu ayakkabıya basılmıyor mu arkadaşlar? Allah Allah. Chestplate'e basılıyordur belki. Şimdi ben bunu çok fazla bilmiyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bir sonraki bölüm için yardımınıza ihtiyacım var. Ee, kırılmazlığı basalım da bağlanma laneti geliyor ama bunlarda da. Ee, bence buna şöyle yapalım. Ateş koruması gelsin. Süratli gizliliği ne yapacağım bilmiyorum. Kırılmazlık, bağlanma laneti ver. Ben bunu giydiğimde yok. Bunu kullanmayalım. Bu enchantları sonra ayarlayacağız. Bir tane köy bulmam lazım. Bir sonraki günde köy aramaya vesaire çıkabiliriz. Çünkü daha da devamı gelecek. Ben daha şeyi bulamadım. Warden'ın o yerini bulamadım arkadaşlar. Buradaki su kovasını alayım. Belki lazım olur. Kendimi falan söndürmeye çalışabilirim. Ben ne tarafa doğru gitmişim? Bu tarafa doğru gitmişim. Bir de bu tarafa doğru bakalım. Arkadaşlar şimdi aşağıya doğru iniyoruz. Neden? Çünkü gittim C D yazdım. Nerede en yakında Deep Dark var? Bana gösterdi. Burada bir yerdeymiş. Hemen aşağı doğru iniyoruz. Su sesleri falan geldi zaten. Burada bir yerde olması lazım. Birazcık aşağıya doğru inelim. Sağ taraftan geliyor. Tam tam şurada olabilir bak. Tam şurada olabilir. İn biraz daha. Biraz daha in. Biraz daha in bakalım. <laughs> Bulamadım mı yine? La bir yerden su sesi geliyordu. Ne ara kesildi su sesi ya? Buradan hala alıyorum su sesini. Şıp şıp su sesi diye geliyor. Ya var ya yeter lan. Yok, hızlı bir şekilde kırılmıyormuş o kadar. Hatırladığım kadar hızlı değilmiş. Ee, ya burada bir yerde su sesi gelmişti be. Yoksa buradan mıydı? Dur bakalım. Bak hala geliyor. Ben yanlış kulaklığı takmış olabilir miyim diyecektim de yanlış takmışım, evet. Burada bir su sesi geldiğini hissettim, duydum. Ama bir türlü bulamadık ya. E burası yukarı doğru çıkıyor. Benim aşağı inmem lazım. İniyoruz bakalım. Ya bulmak çok zor ya. Normalde direkt karşım, istemediğim zaman karşıma çıkıyor. İstediğim zaman çıkmıyor. Şuradan ben birazcık level alabilir miyim? Tamir olsun birazcık bu. Oo, bir sürü şey var burada. Yaratık falan var. Bir tane daha elmas bulduk. Regen totemi elimizde tutalım. E, burada bir yerde olması lazım Warden'ın şeyi de bakalım. Tam altımızda demişti. Çok fazlasınız, çok fazlasınız. Buradan düz gidiyoruz. Hop, siz öyle bir kavga edin bakalım. Dur bana vurma, bana vurma. Ben buradan geçen bir tüccarım. Bana niye vuruyorsunuz? Hadi bakalım. Golemleri bırakıyorum buraya. Kaç tane spawn olur bilmiyorum ama.
La sana ne olmuş? Bunlar kırık geldi ama. Tamam bekle. Sen de tamir ol. Tamam şimdi bakalım bu golemlerle arkadaşlar öldürmeye çalışacağız. İnşallah son vuruşu ben yaparım. Hadi çık artık be. Ne nazlandın sen de he. Hadi bakalım hadi bakalım. Bir tane anahtar düşecek. O anahtar ile portalı aktifleştireceğiz. Bakalım yapabilecek miyiz? Yani videonun en önemli kısmını yapmak için bir buçuk saat harcadım ya. Çık lan dışarı hadi. Seninle mi uğraşacağız? <gasps> La burada yok mu? Ya daha demin karanlık oldu ama. Daha demin karanlık oldu da ne tarafa gitti ki? Dur bakayım. Burada bir tane var. Hadi oğlum sen buradan çık. Aha. Oğlum diğerleri niye çalışmadı abi? Nereden çıkacak acaba? İnşallah buradan falan çıkar. Birazcık kıralım bari gelsin yanımıza doğru da. Aha burada tamam. Şimdi golemlerin yanına doğru gidiyoruz. Sonunda çıkartabildim arkadaşlar ya. Ee, golemleri saldırtacağız. Arkadan ben destekleyeceğim. Ee, bir şekilde kazanacağız ya. otuz sekiz tane şey var. Hadi golemler lütfen lan. Gelin abi hadi. Hadi buradayız gel. Hadi şu ilk goleme doğru şuraya doğru çeksem nasıl olur acaba? Gel abi. Gel abi. Heh. Aferin abi, vur ona. Vur ona abi. Güzel, canını azalt. Canını azalt. Çok güzel. Oo bir dakika, bana saldırmaya başladı. Oo. Elimde totem tutuyorum. Altın elma. Ama golemler koruyun oğlum beni. Şuna bak. Arkadaşlar artık yeter ya. on on beş tane golem koyacağım. Şöyle birkaç tane bırakalım. Artık bu, bu Warden ölmezse ben bir şey bilmiyorum ya. Bu Warden'ı bu kadar güçlü yapmamaları lazım arkadaşlar. Hadi öldürün oğlum. Baksanıza tekliyorlar. Hadi oğlum, hadi oğlum. Arada ben de vuracağım şöyle. Vurun hadi, yaparsınız. Aha. Uf. Yes, işte bu be, işte bu ya. Sonunda ya, sonunda ya. Ben ben böyle bir zorluk görmedim arkadaşlar. Yani şu anahtarı çıkartmak için iki saat uğraştım. Yarım saat daha uğraştım ama olsun, tamam. E, şimdi arkadaşlar harbici yerini bulacağız. Bulduktan sonra portal açıp gideceğiz. Oradaki gizemi çözmeye çalışacağız. İnşallah yapabiliriz. Sonunda be. Kaç saat uğraştım ama değdi, gerçekten değdi arkadaşlar. Şu golemler bayağı işimize yarıyor. Bunların daha da güçlüsünü vesaire bulabilirsem bulmaya çalışacağım. Ee, bu golem de artık şöyle takılsın ya. Al. Al artık sen buranın sefiri ol. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu anahtarı kullanabileceğimiz portalı ben bulmaya gidiyorum. Bulduğumda koordinatını alırım. Eve giderim, birazcık gelişirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Abiniz kaçtı. Bay bay. Hop. Ne oldu? Hadi patla. Bam. Ama bir sürü kri... Of, burada var ya bir creeper farmı yaparsın. Yeterli lan, yeterli. Yeterli lan. Benim için önemli. Benim için önemli. on beş milyon tane golem koyunca öyle, öyle olsun. Şuradan elmas çıkarsa ben profesyonelim. <laughs> Lan var ya ne profesyonel adamsın be. Ben çok iyiyim ya.